Sizce fiyatlar ne kadar olmalı?
Zannedersem 70-75 lira bandında tema söyler ama bu fiyatlar çok cüzi bir fiyatlar yani. Daha yüksek olması lazım bizce. Bizce bugünkü şartlarda 100 lira olması lazım. Çünkü her şey 1'e 3 arttı. Ondan dolayı fiyatların en az 100 lira olması lazım. Bugün mesela 600-700 liradan bahsediliyor fındık yemeğleri. Geçen sene 300-350 liraydı. Bu sene 600-700 lira bahsediyorlar. Onun için fındık fiyatlarının en az 100 lira olması lazım.
Günümüz şartları ortada. Fındığın üreticinin mağdurini gidertmek için en az 70-80 lira üzerinde olması lazım. Belki vatandaşın yüzü gülsün. Yoksa bu şartlarda giderler fındığın gelirine göre denge sağlaması için 80 lirayı devirmesi lazım yani.
Fındık fiyatları bize göre yani en azından 3,5 dolar seviyesinde olabilmeli üreticimiz için. Beklediğimiz seviyelerde inşallah o seviyeler, yani şu andaki yaklaşık hani 80 lira altında olmamak şartıyla olan rakamlar bence üretici için ideal olur.
Vallahi geçen sene 45-50'den kapattı. Bu sene de 65 bekliyoruz. Büyük bir ihtimalle yani. Bilemiyoruz da. Fındık da bu sene güzel. Fındık da var. Ha, rekolteye göre fiyat ayarlarsa o 40'a iner yani. Ama bizim beklentimiz 60-65 çerçevesinde. Bilmiyorum.
Şu an bence en azından 80 lira olması gerekiyor.
Nasıl sizce fındık var mı?
Fındık şeyde var. Bazı kesimlerde var, bazı kesimlerde yok. Don etkisi bazı yerlerde oldu, bazı yerlerde olmadı.
Yani 70-80 alın.
Peki sizce bu sene fındık var mı? Nasıl?
Var. Var, güzel de var yani. Yani makul seviyede o aslında, daha üstünü bekliyoruz ama inşallah olur. Maliyeti 50'yi bulur. 50'yi bulur yani en az 50, minimum 50. Yevmiye henüz bir netleşmedi. Henüz netleşmedi daha.
70-80 olmalı yani. Çok az veriyorlar.
Peki sizce fındık var mı? Nasıl bu sene?
Yani kimi yerinde var, kimi yerinde yok. Her yerde yok yani. Olan da randımanlı yani.
Şu andaki fındık fiyatı 7-8 lira ama bizim beklentimiz yani bugünkü dolar kuruna göre 80 lira, 75-80 lira bandında bir beklentimiz var. Ama tabii eğer bu desteklerle beraber olursa tabii ki fındık fiyatı bir 10 lira da aşağıya gelir yani. Ki bu da üretici üzer yani bu konuda.